Arkadaşlar merhaba. Ünsal Okulları Dijital Kütüphanesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Zana Hoca. Bugün artık yazım kurallarını bir nihayete erdiriyoruz ve D da bağlacının, ki bağlacının ve mi ekinin yazımından bahsediyoruz. Yazım kurallarını tamamlamış oluyoruz. D da bağlacının yazımından bahsederken Türkçe'de iki tane D da olduğunu hemen söyleyelim. Bunlardan bir tanesi hal ekidir, yani bir çekim ekidir ve çekim ekleri daima eklendiği sözcüğe bitişik yazılır. Nerede, kimde, neyde gibi sorulara yanıt verir ve genellikle bir konum bildirir. Bir de bağlaç olan D vardır. Bağlaç olan D cümleye dahillik anlamı katabilir. Hal eki olan D da eğer sert sessizle biten bir sözcüğe eklenmişse ünsüz benzeşmesine uğrar ve T T'ya döner. Bağlaç olan D da genellikle cümleye dahillik anlamı katar. Bağlaç olan D da kendinden önceki sözcükten daima ayrı yazılır ve herhangi bir sözcüğe bitişmediği için de T T biçimi yoktur. Arkadaşlar bir D'nin ek mi yoksa bağlaç mı olduğunu anlamak için o D'yi cümleden çıkarabilirsiniz. Eğer cümledeki D'yi çıkarabiliyorsanız ve cümle yine de anlamlı olmaya devam ediyorsa o D bağlaçtır. Eğer siz bir cümledeki D'yi D'yi çıkaramıyorsanız o D veya D hal ekidir. Hal ekleri cümleden çıkarıldığında cümle anlamsızlaşır. Demek ki bu bir hal ekidir deyip hemen D'yi D'yi bitişik yazmanız gerekir. Tabii ki sertleşirse T T biçiminde de yazarsınız. Ses bilgisine uyulmaması yazım yanlışını meydana getirir. Dün bizim evde çok insan vardı. Dün bizim evde çok kalabalıktı. Cümleleri bir de doğru telaffuz ettiğiniz takdirde tonlamasını, vurgusunu doğru yaptığınızda o D'nin bitişik mi ayrı mı olduğunu yine kolaylıkla anlayabilirsiniz. Arkadaşlar birinci cümlede bu insanların nerede var olduğunu bize evde sözcüğü belirtiyor. Nerede vardı diye soruyu sorduğumuzda evde yanıtını alırız. Yani aslında bir konum bildiriyor. Konum bildiren D dağlar hal ekiydi. Cümleden D'yi çıkardığımızda cümle anlamsızlaşıyor. Dolayısıyla buradaki D hal ekidir diyoruz. Dün bizim evde çok kalabalıktı cümlesinde ise sanki başka kalabalık evler varmış da bizim evimiz de o evlerden biriymiş, onlara dahilmiş gibi bir anlam var. Burada dahillik anlamı olduğu için D'yi ayrı yazmalıyız çünkü bir bağlaçtır. İstersek cümleden çıkarabiliriz bunu. Dün bizim ev çok kalabalıktı. Evet, cümleden çıkardık ve cümle yine de anlamlıdır diyoruz. O halde buradaki D de bağlaçtır ve ayrı yazılması gerekir. Artık istesek de ikna edemeyiz. Burada beklemekte ısrar etmeyin. Arkadaşlar Hal eki olan, yani eklendiği sözcüğe bitişik yazılan D da isim çekim ekidir. Dolayısıyla bitişik yazılan D da aslında isim soylu sözcüklere gelir. Eğer bir fiil görüyorsanız ve o fiilin ardından D'nin da'nın geldiğini görüyorsanız direkt olarak ayırabilirsiniz. Çünkü fiile bitişen bir D da yok. Ama fiilimsiler isim çekim eklerini alabildiği için eğer gördüğünüz o sözcük bir fiilimsi ise fiilimsi D da hal eki alabilir. Artık istesek de ikna edemeyiz cümlesinde istesek şart kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Fiilden sonra gelen D'yi otomatikman ayırabilirsiniz. Burada beklemekte ısrar etmeyin cümlesinde ise beklemek fiilinin mekmak ekini aldığını görüyoruz ki bu mastar eki olamaz çünkü mastar ekleri yazılamaz. Olsa olsa isim fiil ekidir diyoruz. İsim fiiller eklendiği fiili isme çevirirler ve fiilimsiler isim çekim eklerini alabilirler. Bunlar çokluk ekleri olabilir, hal ekleri olabilir, tamlama ekleri olabilir. Zaten D da bulunma hal ekini almış. D'nin T'ye döndüğünü görmektesiniz. Sebebi de beklemek sözcüğünün sert sessiz bir harf olan K ile bitmesidir. K ile bittiği için D'nin başındaki D harfi de yine sertleşerek T'ye döner. Saat üçte buluşalım. Buluşmak için saat üç de uygun değil. Kaçta sorusuna üçte yanıt verir. Rakamlara, sayılara, saatlere, tarihlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Ve tabii ki ek olduğu için yine kesmeden hemen sonra bitiştirerek yazılır. üç sözcüğü sert sessiz olan Ç ile bittiğinden buna üç D değil üç T deriz ve D'nin T'ye döndüğünü hemen görürüz. Buluşmak için saat üç D uygun değil cümlesinde ise D bir bağlaçtır. Cümleden de çıkarabilirsiniz. Cümleden çok kolay bir biçimde çıkabildiğini de görürsünüz. Sanki başka saatler uygun değilmiş de üç de bu saatlerden biriymiş, bunlara dahilmiş gibi bir anlam var. Dolayısıyla buradaki D de bir bağlaçtır diyoruz. Bağlaç olan D'yi ayrı yazdığımız için üç sözcüğüyle D arasına bir boşluk bırakıyoruz. Boşluk bıraktığımızdan, yani üçün hemen peşinden D'yi yazmadığımızdan bir daha kesme işaretini kullanmıyoruz. Arkadaşlar bağlaçlar başlı başına bir sözcüktür ve kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Özel isimden sonra bir bağlaç gelse bile biz kesme işaretini kullanmayız. Burada da kesmeyi yine kullanmıyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde ayrı yazılması gereken da D bitişik yazılmıştır? Bağlaç olan D da'nın bitişik yazıldığı bir seçenek arıyoruz. A. Yakup Kadri'nin Yaban romanı da ilgi çekici bir eserdir. B. Ahmet Haşim nesir türünde eserler yazmıştır. C. Vatan yahut Silistre sahnede oynanan ilk yerli tiyatrodur. D. Çalıkuşu'nda yazar genç bir öğretmeni anlatır. E. Mustafa Kutlu'nun bazı öykülerinde kendimi buldum. Arkadaşlar bağlaç olan D'yi cümleden tabii ki çıkarabiliyorduk. Haleki olan D'yi de çıkaramıyorduk. İsterseniz cümleden çıkarma yöntemini bir deneyelim. Yakup Kadri'nin Yaban romanı ilgi çekici bir eserdir. Diyorum ki bu cümledeki romanı da sözcüğündeki da'yı ben çıkarabiliyorum. Eğer bu haleki olsaydı çıkaramazdım. Bağlaç olunca çıkarabiliyordum. Demek ki buradaki da bağlaçtır. Ama bağlaçlar ayrı yazılır diyebiliyorum.
Demek ki buradaki dağının yazımı yanlıştır. Yani aslında aradığım cevap Adana ama ben yine de sağlamasını yapmak için diğer cümlelere de bir göz atmak istiyorum. Ahmet Haşim nesir türün eserler yazmıştır. D'yi çıkaramadım. Bitişik yazılmalı çünkü halekidir diyorum. Vatan yahut Silistre sahne oynanan ilk yerli tiyatrodur. D'yi çıkaramadım. Bitişik yazmalıyım diyorum. Çalıkuş'un yazar genç bir öğretmeni anlatır. Bu da yine nerede sorusuna yanıt verir ve cümleden çıkarıldığına cümleyi anlamsız yapan bir D'dir. Demek ki halekidir. Mustafa Kutlu'nun bazı öykülerin kendimi buldum. Yine D'yi cümleden çıkaramıyoruz. Cevabımız Adana'ydı. Cümleyi doğru okuduğumuzda zaten soruyu da aslında çok kolay yapabiliyoruz. Cümleyi okurken Yakup Kadri'nin Yaban romanı da ilgi çekici bir eserdir şeklinde okuruz. Yoksa romanı da gibi bitiştirerek okumayız. Demek ki ayrı yazılması gerekiyormuş deriz. Şimdi geldik ki'nin ve mi'nin yazımına. Arkadaşlar Türkçe'de üç tane ki var. Biri sıfat yapan ki, biri zamir olan ki, bir diğeri de bağlaç olan ki. Bağlaç olan ki ayrı, diğer iki ki ise eklendiği sözcüğe bitiştirilerek yazılır. Bu ki'lerin hangisinin bitişik hangisinin ayrı yazılması gerektiğini test etmek için çok kolay bir yöntemimiz var. O da ler eki. Arkadaşlar ki'nin olduğu sözcüğe ya da ayrı yazıldıysa ki ve ondan önceki sözcüğe ler ekini getiriyoruz. Cümleyi okumuyoruz, sadece sözcüğe ler ekini getiriyoruz. Eğer bir ki ler ekini alabiliyorsa, aldığında anlamsız değilse o zaman bu ki bitişik yazılır. Bir de arkadaşlar D için yaptığımız bir uyarıyı yine burada da söyleyelim. Ki zamir olan ki ya da sıfat yapan ki ise isim soylu bir sözcüğe eklenir. Yani fiile eklenen bir ki yoktur. Siz eğer fiilden hemen sonra bir ki'nin geldiğini ve bu ki'nin de bitişik yazıldığını görüyorsanız orada kesinlikle bir yazım yanlışı olduğunu söyleyebilirsiniz. İstiyorum ki herkes bu mutluluğu paylaşsın. Bakın buradaki istiyorum fiilinden sonra kullanılmış. İstiyorum şimdiki zaman birinci tekil şahısla çekimlenmiş bir fiil. Fiile bitişen hiçbir ki yoktur. Bu ki'nin ayrı yazılması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Ayrı yazılan ki bağlaçtı. Demek ki buradaki ki de bir bağlaç. Hemen ne yapıyoruz? Sağlamasını yapıyoruz. Bunu da ler ekiyle yapıyoruz. İstiyorum kiler dediğimizde ler ekini alabiliyor mu bu sözcükler? Alamıyor. Çünkü anlamsızlaşıyor. Eğer leri alamıyorsa o ki ayrı yazılır. Zaten öyle yazılmış. Ama öyle güzel ki insan içeride kalamıyor. Yine güzel ki sözcüğü ler ekini alamadığı için buradaki ki bağlaçtır diyorum ve ayrı yazılması gerektiğini hemen görüyorum. Kitap ki insanın en iyi dostudur. Burada da yine ki'ye ler getiriyoruz. Kitap kiler diyemediğimiz için doğru yazılmıştır. İyi kiler geldin diyemediğimiz için ya da iyi kiler diyemediğimiz için ki'yi ayrı yazıyoruz. Özellikle doğum günü pastalarında iyi ki doğdun yazarken hep ki'yi bitişik yazıyorlar. Yazım yanlıştır arkadaşlar. İyi ki ayrı yazılır. Ne yazık ki bu doğru değil. Ne yazık kiler diyemiyoruz. Yazık kiler diyemiyoruz. O yüzden buradaki ki'lerin de ayrı yazılması gerektiğini biliyoruz.
Sıfat yapan ki ile zamir olan ki'miz var. Arkadaşlar eklendiği ismi sıfata çeviren ve isme sorulan nasıl sorusuna, hangi sorusuna yanıt veren ki sıfat yapan ki'dir. Sıfat yapan ki aynı zamanda bir yapım ekidir. İlgi zamiri olan ki ise bir ismin yerini tutan ki'dir. Eğer siz bir varlığın ismini kullanmak yerine ki ekini kullanırsanız o zaman bu da zamir olan ki'dir. Zamir olan ki de tıpkı sıfat yapan ki gibi bitişik yazılır. Akşamki filmi kaçırmayalım cümlesinde film isimdir ve hangi filmi sorusuna akşamki yanıt verir. Buradaki ki sıfat yapan ki'dir arkadaşlar. Buradaki tatlıyı hiçbir yerde yiyemezsin cümlesinde hangi tatlıyı sorusuna buradaki yanıt verir. Bu da yine sıfat yapan ki'dir. Şu çocuğunki güzel bir oyuncakmış cümlesindeki ki ise zamirdir. Çünkü şu çocuğunki derken şu çocuğun oyuncağı güzel bir oyuncakmış demek istiyoruz. Yani ki eki oyuncak sözcüğünün yerini tutmakta. Bir ismin yerini tutan ek ya da sözcüklere zamir adı verilir. Buradaki ki de ek haldeki bir zamirdir. Ayşe'ninki farklı bir model. Burada Ayşe'nin otomobilinden bahsediyor olabiliriz, paltosundan bahsediyor olabiliriz, saç stilinden bahsediyor olabiliriz. Ayşe'nin bir şeyinden bahsediyoruz ama tam olarak neyinden bahsettiğini de söylememişiz. İsmini kullanmamışız. O halde ismin yerini tutar diyoruz. Örneğin bir otomobil sözcüğünün yerini tutar. İsmin yerini tutan ki'lerde zamir olan ki olduğundan zamir olan ki'dir arkadaşlar. Ler ekini alabilirler ayrıca. İsterseniz ler ekini de getirebilirsiniz. Cümleyi okumuyorsunuz, sadece sözcüğe getiriyorsunuz. Eğer mantıklıysa, herhangi bir cümlede bu ifade kullanılırsa buradaki ki'nin bitişik yazılması gerekir diyorsunuz. Örneğin akşamkiler, buradakiler, çocuğunkiler, Ayşe'ninki dediğimizde bu sözcüklerin anlamsız olmadığını görüyoruz. O zaman buradaki ki'ler bitişik yazılır diyoruz. Geldik mi soru edatına. Bazı kaynaklarda soru eki olarak da geçer. Arkadaşlar mı, mi, mu, mü soru eki ya da soru edatı her zaman kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Sadece bunu olumsuzluk eki olan mı, mi, mu, mü ile karıştırmayın. Olumsuzluk eki her zaman eklendiği sözcüğe bitişik yazılır. Adı üstünde bir ektir. Mı soru edatı cümleye soru anlamı katmanın yanı sıra bazen pekiştirme, bazen zaman anlamı da katabilir. Mesela tatlı mı tatlı bir çocuktu dersen çok tatlı anlamına gelir tatlı mı tatlı ifadesi ve mı'nın hemen pekiştirme anlamı kattığını görebilirsiniz cümleden hareketle. Ayrıca zaman anlamı da katabilir cümleye demiştik. Örneğin annen pazardan geldi mi beni bir yoklasın cümlesinde geldi mi ifadesi annem pazardan geldiğinde, geldiği zaman gibi bir anlama tekabül ediyor.
Soru anlamı katarsa tabii ki cümlenin sonuna soru işaretini koyuyoruz. Sadece mı, mi, mu, mü gibi de düşünmeyelim soru edatını. Bu soru edatının çekim eki almış bütün halleri de yine soru edatıdır ve yine kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Mıyız, mısın, mudur, musunuz gibi sözcükleri de yine soru edatı olarak kabul edip kendisinden önceki sözcükten ayrı yazmalısınız. Örneğin bizimle çalışmak ister misiniz cümlesinde misiniz bir soru edatıdır ve ayrı yazılmalıdır. Bitişik yazıldığını görürseniz yazım yanlışı yapıldığını hemen anlayabilirsiniz. Şimdi birinci sorumuz ki'lerin yazımı ile ilgili. Fasikülde olmamasına rağmen benim size söylemek istediğim bazı şeyler var ki'lerin yazımı ile ilgili olarak. Arkadaşlar bazı ki'ler bağlaç olmasına rağmen gelenekleştiği için bitişik yazılır. Bu ki'lerin de bir kodlaması var. Bu kodlamada arkadaşlar simbohçamdır. Sanki, illaki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü ve madem ki. Arkadaşlar O'da ve A'da hiçbir şey yok. Sadece kodlamaya uygun olsun diye bu harflere değer verilmiş. Bunun dışında ki ekinin çünkü olduğunu görüyorsunuz. Küçük ünlü uyumu gereğince Ü'den sonra i gelemez. Dolayısıyla çünkü'nün yazımı doğru, çünkü'nün yazımı yanlıştır. Bunun çünkü olması gerekiyor yani. Evet, şimdi soruyu çözebiliriz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? Şemsiyemi otobüste unutmuşum, seninki yanında mı? Söylemek istediğimiz cümle bu. Şemsiye eğer bize aitse şemsiyem deriz. Burada M eki iyelik ekidir ve şemsiyenin kime ait olduğunu gösterir. Adı üstünde bir ektir. Ek ise eklendiği sözcüğe bitişik yazılması gerekir. O halde A seçeneğini eleriz. Şemsiyemi otobüste unutmuşum derken şemsiyemizi unuttuğumuz yerin neresi olduğunu yani konumunu bildiriyoruz. Nerede unutmuşum diye fiile soru sorduğumuzda otobüste yanıtını da alabiliyoruz. Otobüs sözcüğünün aldığı D o halde bir hal ekidir ve hal ekleri daima eklendiği sözcüğe bitişik yazılır da diyoruz. Bu durumda aradığımız yanıt B ya da C seçeneği de olamaz. Şemsiyemi otobüste unutmuşum, seninki yanında mı derken senin şemsiyen demek istiyoruz. Burada şemsiye sözcüğünün yerine ki ekini kullanmışız. Bu zamir olan ki'dir ve bitişik yazılır. Yanında mı diye soru sorduğumuz için ve buradaki mı'nın yazılması gerektiğini biliyoruz. O halde aradığımız yanıt D seçeneği de değildir, E'dir diyoruz. Son sorumuz şöyle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Öbür taraftaki etek pek güzel, şu da fena değil. Büyük saksıdaki çiçeği sulamamışsın, kurumuş. Nasıl davranacağına karar veremiyor ki? Ben ki en iyi dostunum, sırdaşınım senin. Ocaktaki yemeğin kokusu buraya kadar geliyor.
Arkadaşlar A seçeneğindeki ki sıfat yapan ki'dir. B seçeneğindeki ki sıfat yapan ki'dir. Ve E seçeneğindeki ki sıfat yapan ki'dir. İsme sorulan hangi sorusuna yanıt verir. Hangi etek öbür taraftaki, hangi çiçek büyük saksıdaki, hangi yemek ocaktaki. Sıfat yapan ki'ler bitişik yazıldığı için buralarda herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Fiillerden sonra gelen bütün ki'ler ve d'ler ayrı yazılır. Çünkü fiile bitişen bir ki de d de yoktur demiştik. Veremiyor ki'deki ki ayrı yazılmalıdır ki zaten öyle yazılmıştır. İstersek ler ekini de getiririz. Ler ekini ekleyemediğimizi görürüz ve ki'yi yine ayrı yazarız. Çünkü veremiyor kiler diye bir ifade yoktur. Ben ki en iyi dostunum, sırdaşınım senin. Buradaki ben ki sözcüğüne de yine ler ekini getiremiyoruz. O halde ki'nin ayrı yazılması gerekir diyoruz ama i bitişik yazılmış. Bu durumda aradığımız yanıt D'dir. Arkadaşlar yazım kurallarının da sonuna geldik. Arkadaşlar bütün bu maddeleri ezberlemenin zor olduğunu biliyorum. O yüzden bol bol soru çözmenizi size tavsiye ediyorum. Çünkü kesinlikle bu konudan birden fazla soru gelecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Ve bizim bu soruları kaçırmaya hiç de niyetimiz yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.